Evet canlar, bugün Erikli'de Erikli Postanesi'nin karşı arasında ciğerci Veysi Usta'ya geldim. İki kardeş kafa kafaya vermiş. Vallahi size harika ciğer yapıyor.
Mustafa abi 2016'dan beri bu sektörün içerisindeyiz. 5 senedir bu Erikli bölgesinde hizmet vermekteyiz kardeşimle beraber.
Evet.
Haftanın 7 günü açıyoruz. Sabah 11'de servisimiz başlar. Gece 12'ye kadar Mustafa abi kuzu ciğeri.
Evet.
Ciğerlerimiz günlük taze geliyor.
Çok güzel.
Ciğer bulmadığımız zaman kesinlikle kesinlikle bunu altını özellikle çiziyorum. Dana ciğeri kesinlikle satmıyoruz. Mustafa abi porsiyonlarımızda da 6 şiş var. Mustafa abi şu salatanın güzelliğine bakar mısın?
Vallahi.
Misafirlerimizden ricamız gelmeden önce arasınlar. Bazen iş yoğunluğundan dolayı ciğerlerimiz kalmıyor. Mustafa abi şu ciğerin güzelliğine bakar mısın abi? Mustafa abi kuzularımız da hazır. Şimdiden gelen misafirlerimize afiyet şifa olsun. Herkesi ciğerci Veysi Usta'ya bekleriz.
Evet canlar, Demirtaş'a ciğerci Arif'e geldik. Güzel bir ciğer yemeye.
Abi biz bu işin ciğerini biliriz.
Arif abi kolay gelsin.
Sağ ol Mustafa abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yeni yerin hayırlı olsun abim.
Teşekkür ederim abi.
Vallahi Demirtaş'a gelmişken ciğerci Arif'te de ciğer yemeden olmazdı.
Şeref verdin, hoş geldin. Ciğer şiş kuzu ciğeri, Diyarbakır usulü.
Tamam. Arif abi bura kaçıncı şube oldu?
Burası dördüncü şubemiz Mustafa abi.
Hay maşallah.
Hikayemiz Balat'ta başladı. Mustafa abi yakın çekim alır mısın bunu? Her zaman dediğimiz gibi bakın sulu sulu ciğerimiz. Sululuk adama değil ciğere yakışır. Mustafa'm ciğerlerimiz hazır.
Evet.
Beraber yiyelim hadi masaya. Bu bir aşktır. Bir sevdadır bu.
Ciğer değil mi abi?
Tabii. Tabii bak. Ciğeri çekeceksin buraya bak.
Ciğere en çok yakışan da tabii soğan.
Soğanımız tabii.
Masamız böyle bu şekilde canlar. O zaman bize afiyet olsun değil mi Arif abi?
Afiyet şeker olsun.